Ama o boykot ürününü aldığım zaman o su başkasını öldürecek. Bak bu gerçekten çok doğru. O suyu aldığımız zaman, o markayı aldığımız zaman biz biliyoruz ki bir kurşun gönderiyoruz. Bir çocuğun kafasına sıkılan bir kurşunda biz tetikçi oluyoruz. Bunu düşünmüyoruz. Ya ne olacak ki o suyu alırsak? İşte bunu sürekli hatırlatmak gerekiyor insanlara. Ama birçoğunuzun da başına gelmiş olabilir. Benim çok yakın diye bildiğim birçok arkadaşım beni bıraktı. Özellikle bu son boykot çağrımdan sonra. Biz şunu yapmıyoruz. Bu arkadaş şu partili, bu arkadaş şu düşüncede, biz bunu hayatımızdan çıkaralım demiyoruz. Ama bakıyorsun ki o arkadaşlarımız biz Filistin'le alakalı, boykotla alakalı bir şey söylediğimiz zaman bunu kendilerine karşı, kendi siyasi duruşlarına karşı bir saldırı olarak telakki edip sizi hayatınızdan çıkarıyorlar. Yahu Gazze'den bahsediyorum, Filistin'den bahsediyorum. Oraya soykırım yapan ülkenin mallarını boykot etmekten bahsediyorum. Seni siyasi bir kimliğe sokuyor. Nasıl siyasi olabilir diyorsun ya, bu insani. Hiç mi rahatsız olmuyorsun? On binlerce insan, tarihin gerisine doğru yürüdüğüm zaman yüz binlerce insandan bahsediyoruz. Öldürülüyor, katlediliyor, bütün aile, sülalesi öldürülüyor ve biz bunu zikrettiğimiz zaman siyasi oluyoruz. Bunu konuşmamamız gerekiyor deniyor. Konuşacaksın. Bizler ahiret inancına sahip insanlarız. Burada susarsak <laughs> öbür tarafta onun acısını öyle bir çıkartırlar ki bizden. Bunun bilinciyle zaten biz her zaman doğru olanın yanında yer aldığımız sürece vicdani olarak da daha rahat olacağız.